Selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim de favori olarak lig başlangıcında yapmış olduğum, seçmiş olduğum build olan Righteous Fire build'ine artı 2 Rune Dagger Dot Multifracture'lı artı 2 Rune Dagger nasıl craftlanır onu göstereceğim Craft of Exile'ı kullanarak. Bunun için ilk olarak bir adet Dot Multi Fracture'lı Rune Dagger'a ihtiyacınız var. Neden Rune Dagger kullanıyoruz diye soran arkadaşlar oluyor. Normal Scepter craftlarına göre daha ucuz şekilde craftlanabiliyor. Ayrıca Dex ihtiyacı daha düşük hybrid bir silah olduğu için normal dagger'lara göre, o yüzden Rune Dagger kullanıyoruz. Wand'a göre de daha düşük int ihtiyacı olduğu için yine bu base'i tercih ediyoruz bu craft'ı yaparken. Bunlar bana sıkça, bu craft'ı yaptığımda sıkça sorulan sorular olduğu için bunların cevabını verelim ve craft'ımıza başlayalım. Craft'ımızın başında yine başımızın belası olan Level of All Skill Gems'i Orb of Alteration ve Augmentation kullanarak getirmeye çalışıyoruz. Tabi amuletlere fark olarak birebir amulet craft'ı ile aynı şekilde, bu arada izlemediyseniz Amulet Craft artı 2 Dot Multi Fracture'lı amuletler nasıl craftlanır diye bir videom da var. Onu da izleyebilirsiniz. Oradaki gibi yine tekrardan Orb of Alteration ve Augmentation spamleyerek artı bir Level of Skill Gems'i getirmeye çalışıyoruz silahımıza. Ortalama Craft of Exile bize 2200 denemede getirebileceğimizi söylüyor. Fakat daha önce de dediğim gibi şans eseri ilk denemenizde, 5000. denemenizde, belki de 100. denemenizde bunu getirebiliyorsunuz. Çünkü weight düşük bir mod olduğu için Level of Spell Skill Gems burada getirmesi biraz sıkıntı yaratabiliyor. Ama muhakkak ki geliyor bu spaminizde. Orb of Alteration ve Augmentation spaminizde. Bu mod arkadaşımız. Amuletlerden farklı olarak bu modumuzda gem'den hariç olarak Caster tag'i de var. Bu tag bizim ne işimize yarıyor? Onu da hemen hızlıca göstereceğim. Regal Orb atarken burada 3 tane şansımız var artık amuletlere göre. Regal Orb attığımızda işte bu hiç olmayacak bir şey. Zaten 0.11 şansla gösteriyor Regal Orb attığınızda. O yüzden bunu yok sayıyoruz. Regal Orb attığımızda bize bir prefix mod gelirse burada da yine şansımızı, oh şanssızız, şanssız bir regal attık demiyoruz. Çünkü All Spell Skill Gem'imizde Caster tag'i var. Caster tag'i olduğu için biz burada cannot roll caster modifiers dediğimizde ve annul attığımızda annul'umuz artık 50-50 ihtimalle sadece manayı ve craftlamış olduğumuz cannot roll caster modifiers'ı vuruyor. Şekil 1A'da gördüğünüz gibi. Cannot roll caster modifiers item Chaos Orb'la rollerken veya Exalted Orb atarken vesaire bu tarz işlemler yaparken veya annullayıp bir tane mod çıkaracağımız zaman modu koruma altına alan veya belli başlı modları getirmeyen şekilde mantıkla çalıştığından kaynaklı böyle bir şansımız oluyor. Yani bu modumuzu koruma altına almış oluyoruz. Burada annul'umuzu attıktan sonra itemimiz istediğimiz şekilde artı bir level of all spell skill gems ve damage over time multi kalacak şekle geliyor. Tabi burada bazı riskli Regal Orb kullandığımızda riskli durumlar da var. Çünkü Dagger dediğim gibi base med pool'unda daha fazladan mod olduğu için örneğin Lightning Damage to Spells'te Caster tag'i var. Örneğin Regal attınız ve bu şekilde geldi. Yine amuletlerdeki gibi 50-50 Cannot Roll Caster dediğimizde Lightning Damage to Spells'ı da silemeyeceğimiz için burada yine 50-50 şansımız oluyor ve bu 50-50 şansımızla Level of All Spell Skill Gems'imizi silme şansımız var. Annulla ve tekrardan birinci adıma, yani Orb of Alteration ve Augmentation spamleyerek tekrar bu modu getirme şansımız var. Zaten suffix gelirse de çok basit bir şekilde işte prefix cannot be changed craftlayıp scour attığınızda iteminiz tertemiz hale geliyor. Bu noktadan sonra yapacağımız işlemler şöyle. Bu noktadan sonra yapacağımız işlemler aynen şu şekilde. Level of Spell Skill Gems'imiz kaldı. Dot multi'miz kaldı. Buraya multi mod craftlıyoruz. Yine cannot roll attack craftlıyoruz. Prefixes kısmımızdansa amuletlerden farklı olarak buraya bu sefer damage to spells craftlıyoruz. Flat damage to spells. Yani örneğin biz bunu RF build için craftlayacağımız için Fire damage to spells craftlıyoruz. Fakat diyelim ki siz bunu bir Chaos skill'i için craftlayacaksınız. Buraya Chaos Damage to Spells vesaire craftlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Ya da İşte Lightning için craftlayacaksınız. Lightning Damage to Spells craftlamanız gerekiyor. Vesaire vesaire. Harvest Crafting kısmına geldiğimizde bu sefer Add Remove Fire diyeceğimizde burada amuletlere istinaden artı bir level of spell skill gems'imize ekstradan gelen caster tag'inden kaynaklı burada onda bir şansımız değil, Add Remove Fire yaparken dörtte bir şansımız var maalesef. Yani Add Remove Fire dediğinizde yanlışlıkla yani şans eseri, yanlışlıkla demeyelim de şans eseri artı bir level of spell skill gems'inizde vurma ihtimaliniz var. Ama yine %100 ihtimalle bu işlemi yaptığınızda size artı bir level of fire spell skill gems gelmekte. Crafted modlarınızdan birini vurursanız. Tabi burada dediğim gibi dörtte bir şansla all spell skill gems'inizde hop denk getiremedik mi? Ha, aynen. Bu şekilde vurma şansınız oluyor. Yine bu şans amulette de var ama amulette daha az. Silahlarda biraz daha fazla oluyor. Artı bir level of all spell skill gems'inizi getirdikten sonra direkt olarak bu crafted modları silip suffix kısmına geçip multi mod, fire damage over time multi ve prefix kısmından da lightning damage ve ignite şansımızı craftlıyoruz itemimize. Burada bana sorulan sorulardan bir tanesi de neden normal fire damage craftlamıyoruz da fire damage ve chance to ignite craftlıyoruz. Bunun nedeni normal ignite, hop, neredeydi? Burada. Normal increase fire damage'imiz 45 ile 54 arası verirken increase fire damage ve chance to ignite craft'ı size 51 ile 60 arası fire damage veriyor. Yani burada craftladığınızda daha yüksek bir damage alabilirsiniz. Eğer profit crafting olarak böyle bir dagger craftlayacaksanız da bu tarz base'ler işte 8-9 Divine'a satılıyor lig başlarında. Hani lig ortalarına doğru 2-3 Divine'lara kadar bile düşebiliyor. Bazen 100 kaoslara kadar bile düşebiliyor fiyatları. Bunu alıp bu şekilde craftladığınızda 50 Divine, 60 Divine gibi rakamlara satabiliyorsunuz. Amulet craftlarına göre biraz daha ucuz. Çünkü Veiled Orb vesaire kullanmıyoruz. Bu tarz craftlarda zaten dümdüz bir craft. Tek yapmanız gereken All Spell Skill Gems'i getirip Harvest'tan İşte istediğiniz hangi artı birse All Spell Skills'in yanına onu craftladıktan sonra multi mod basıp istediğiniz modları eklemek oluyor. Dagger craft'ımız Fire Damage Over Time, Fire Damage Over Time dedim ya, özür dilerim. Righteous Fire build'leri için kullanılan Rune Dagger'ların artı 2 Fracture Base Rune Dagger'ların craft'ı bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup, yani hoşunuza gittiyse bu tarz videolar, kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Aklınızda herhangi bir soru kaldıysa onları yorumlara yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Ayrıca her akşam zaman buldukça ya da elimizden geldikçe Twitch'te Path of Exile yayınları açıyoruz. Oraya da gelip aklınıza takılan herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Mutlulukla cevaplarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bol droplar, iyi günler dilerim.